Evet gençler, bugün sizlere priz nasıl kullanılır, priz hakkında önemli bilgiler ve prizlerin amacı nedir onları anlatacağım. İlk önce priz nasıl kullanılırla başlayalım. Priz elektrik vermeyi amaçlayan bir kar gütmeyen kuruluştur. Bunlardan arkasından elektrik geçer arkadaşlar. Sakın arkasını ellemeyin. Prizler üçlü priz olarak çoğaltılabilir. Kendileri çok amaçlı kullanılabilir. Ben burada göstereceğim şimdi, bilgisayar çalışıyor çünkü. Teknolojik bir alet. Elektrik koparsa çalışmamayabilir. Çık bana. Evet arkadaşlar, mesela şarj aleti Xiaomi'nin. Şunu takıyoruz. Sonra Type-C kablomuzu mesela telefonumuza takacağız. Tabii ben şu an takamıyorum. Çünkü şarjı var. Odakla. Heh. Mesela takacağız. Şarj edecek. Bu kadar basit. Nasıl şarj edecek? Telefonun bataryası elektrikle çalışıyor tabii ki de. Bildiğiniz üzere. Ve gördüğünüz bu şeyler de elektrikle çalışıyor arkadaşlar. Yani bunların hepsi kulaklık olsun, adaptör olsun, kasa olsun, hepsi elektrikle çalışıyor. Şimdi ülkelerde farklı bazı görülen adaptörleri inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ülkelerde görülen adaptörleri inceleyelim. Gelin birlikte. Tabii ben ekrana koyacağım bunları. Bu ülkemize göre değişiyor. Bizde çift girişli var. Atıyorum ama İngilizlerde 3 girişli var. Ama onların tabii soketleri farklı oluyor arkadaşlar. Onları pek takmayın. Şu an ekranda gördüğünüz bazı ülkelerin prizleri, altlarında ülkeleri yazıyordur büyük ihtimalle. Şu an bakmadım ama eklerim yani editte, merak etmeyin siz. Evet arkadaşlar, bir de bunların kaç volttan geçtiğini de bir söyleyeyim size. Genelde 100 ile 240 arasında değişiyor. Tabii kaçak elektrik kullanıyorsanız bunun voltajı daha yüksek olabilir. 350'lere kadar çıkabilir. Çünkü onun bir dağıtıcısı olmadığı için büyük ihtimalle ayarı da yoktur. Yani kaçak elektrik kullanmayın, kullandırtmayın da. Verginizi biz ödüyoruz lan, adam olun önce. Bir de açıklamayı okuyun arkadaşlar. Açıklamada çok önemli bir açıklama yapacağım. Hatta videonun aşağısında açıklamayı okumayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşürüz beyler.